Çankırı'dan mutlu günler. Bugün altı Ekim iki bin yirmi üç Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı Belediyesi Kent Meydanı projesinin temelini attı. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, Çankırı'nın yerel yönetimin kendi bütçesiyle hayata geçirilen en büyük projesinin yapımı için butona bastı. Yaklaşık iki yüz yetmiş milyon liralık proje, meydanı olmayan Çankırı'ya kazandırılacak. Çankırı yerel kültürünü Ankara'ya taşıdı. beşinci Çankırı Tanıtım Günleri başkent Millet Bahçesi'nde başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ve protokolün katılımıyla açılan etkinlikte Çankırı Belediyesi'nin standı yoğun ilgi gördü. Belediye son dört yılda öne çıkan çalışmalarını, yöresel lezzetlerini ve üretken belediyecilik anlayışıyla tarım arazilerinden elde ettiği ürünleri Çankırı dışında yaşayan hemşerilerine anlattı. Ziyaretçiler Kaya Tuzu Serili Tuz Terapi Merkezi maketine çıplak ayakla girerek stres attı. Çankırı Tanıtım Günleri sekiz Ekim Pazar akşamına kadar Başkent Millet Bahçesi'nde ziyaretçilerini ağırlayacak. Yeraltı Tuz şehrinde proje çalışmaları kapsamında iç dizayn çalışmaları devam ediyor. Ahşap ve tuzun uyumundan faydalanılan çalışmalarda mağaranın bir galerisinde kaya tuzunun yapısına uygun olarak ahşap oturma alanları yapılıyor. Ekim ayı olan meclis toplantısının ilk oturumu gerçekleştirildi. Gündemde on üç madde yer aldı. Çankırı Belediyesi her hafta Cuma gününü halk buluşmalarına ayırıyor. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen Halk Günü'nde makama gelen vatandaşları tek tek dinliyor. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Ruhumuzda Çankırı'dan izler var. Bu şehri seviyoruz. Esen kalın.